Çocuklar, merhaba. İşte masal zamanı. Hazır mıyız? Herkes yerine aldı mı? Masalımızın ismi Sütçü Çocuk. Sütçü Çocuk Ahmet pencereyi açıp dışarıya baktı. Gökyüzü ağarmıştı. Güneş birazdan kendisine göz kırpacaktı. Yeni bir gün başlıyordu. Dışarıyı bir süre seyrettikten sonra hemen işe koyuldu. Yapılacak çok işi vardı. Ahmet'in babası geçimini süt satarak sağlıyordu. Son zamanlarda hastalanmıştı. Onun için bu görevi Ahmet üstlenmişti. 2 tane inekleri vardı. Her gün ineklerin sütlerini sağardı. Sütleri güğümlere doldurup kasabaya götürürdü. O sabah da inekleri sağdı. Sütleri güğümlere doldurdu. Kendisi de bir bardak süt içmeyi unutmadı. Zaten sütü çok severdi. Sütün çok faydalı olduğunu da iyi bilirdi. Sütleri kasabaya götürmek üzere yola koyuldu. Yolda giderken babasını düşündü. Babasının tedavisi için paraya ihtiyaçları vardı. Kendi kendine, "Keşke bugün sütlerin hepsini satabilsem," diye mırıldandı. Kasabaya varmasına az kalmıştı. İşte çocuk, "Merhaba, ismim Ali. Ya seninki ne?" dedi. Ahmet de, "Benimki de Ahmet. Yalnız seni daha önce hiç görmemiştim," dedi. Ali ise, "Biz yeni taşındık bugün. Kasabaya ilk defa iniyorum," dedi. Beraber konuşa konuşa kasabaya vardılar. Sütleri dağıtmaya başladılar. Bir süre sonra Ahmet sütlerin hepsini sattı. Kasabadan ayrılmadan önce annesinin istediği erzakları satın aldı ve eve dönmek üzere yola koyuldu. Yolda Ali'ye rastladı. Ali ıslık çalarak neşe içinde eve dönüyordu. Ahmet'i görünce, "Sütlerin hepsini sattım, ya sen?" dedi Ahmet. "Evet, ben de sattım," dedi. İkisi gülüşerek yola devam ettiler. Yol taşlıydı. Sarsıntıdan boş süt güğümlerinin bazıları devrilmişti. Onları düzeltmek istediler. Güğümlerini düzeltirlerken Ahmet, Ali'nin güğümlerinin kendisinkinden fazla olduğunu fark etti. Bunun üzerine, Ali'lerin daha fazla inekleri olduğunu düşünerek, "Bizim 2 tane ineğimiz var. Ya sizinki kaç tane?" diye sordu. Ali, "Bizimki de 2 tane" dedi. Bu sefer Ahmet, Ali'lerin ineklerinin daha fazla süt verdiğini düşünerek, "Senin güğümlerin benimkilerden fazla, sizin inekleriniz daha mı çok süt veriyor?" dedi. Ali, "Yo, hayır" dedi. Ahmet şaşırmıştı. Ali onun şaşırdığını görünce gülerek, "Sana bir sır vereyim. Ben sütlerin içine su karıştırıyorum. Böylece güğümlerin sayısı çoğalıyor. Ben de daha fazla para kazanıyorum. Sen de yap, daha çok kazanırsın" dedi. Ahmet, "Hayır yapmam, bu hiledir. Sen de yapma" dedi Ali. "Aman ne olacak, kimse görmüyor ki, anlamazlar" dedi Ahmet. "Allah görüyor ya, haksız kazanç bu. Vazgeç, bundan sonra cezanı çekersin" dediyse de dinletemedi. Ali'nin vazgeçmeye niyeti yoktu. Islık çalarak yoluna devam etti. Aradan günler geçti. Ahmet yine kasabaya gitmiş ve sütlerin hepsini satmıştı. Çok sevinçliydi. Babasının tedavisi için gerekli parayı biriktirebilmişti. Neşe içinde yola koyuldu. Yolda giderken yine Ali'ye rastladı. Ali üzgün ve perişan bir halde ağlıyordu. Yanına yaklaşıp sordu. "Ne oldu Ali? Neden ağlıyorsun?" dedi. Ali, "Hiç süt satamadım. Güğümlerimin hepsi dolu. Artık kimse benden süt almıyor. Süte su karıştırdığım için kimse beğenmiyor" diye ağlıyordu pişmanlık içinde. Ahmet üzülmüştü ama elinden bir şey gelmezdi. Sadece "Hava kararmak üzere, eve dönmelisin. Bir daha böyle bir şey yapma" diyebildi ve oradan ayrılıp yoluna devam etti. Yol boyunca Ali'yi düşünmüştü. Son pişmanlık fayda etmiyordu. Sonra uzaktan evini gördü. Aklına babası geldi. Artık babası iyileşecekti. Sevinç içinde arabasını evine doğru sürdü. Masalımızın sonuna geldik. Çocuklar, siz siz olun, kesinlikle doğru yoldan ayrılıp kimseyi kandırmayalım. Her zaman dürüst olalım. Biliyor musunuz? Benim oğlumun adı Can ve onun bugün 1 Nisan doğum günü. Oğlum, canım oğlum, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı mutlu yıllara. Çocuklar, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.